Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir serideyiz. Cities Skylines. Bayağı uzun zamandır e, City Skylines'ın videosunu sizlere çekmek istiyordum. Bugüne kısmetmiş ve belli bir miktar şey fazla serimizin olmadığını fark ettim. üç tane oyun yani nereye kadar? Artık yeni bir seriye başlayalım. Çok uzatmadan videoya geçelim. Hemen şuradan şöyle alalım. Neymiş? Şura geliş. Şöyle, şöyle çok uzatmadan şöyle. Yamuk oldu lan. Hı. Tamam. Şöyle yapabiliriz. Şöyle. İyi. Şuradan şöyle hemen şunları çekelim. Tamam. Şimdi şunlardan şuraya şöyle, şuraya şöyle, şu köşeden şey çıkartacağız. Şuralara ev izni verelim. Tamam. Şimdi şuradan yol çıkartacağız. Küçük bir şey. Tamam. Şurayı önce normal, ondan sonra şuna çevirelim. Burada şöylece sanayi olsun. Ne kadar olursa artık. Şura şöyle. Şurayı da mağaza yapalım. Tamam, suyu falan halledelim şimdi de. Avaç. Şöyle, şöyle iki tane. Bunu da şöyle. Şunları hemen çekelim ki sonra şehirde su yok diyecekler. Susuz şehir mi olur? Kasaba neyse işte. Ondan sonra şunlardan şöyle iki tane koyalım hadi. Telden şuraya elektrik gerekiyor bildiğim kadarıyla.
Şöyle şehrin ortasına kadar get- getirelim. İleride yıkarız. Tamam. yirmi altı binimiz kaldı. Eksik bir şeyimiz var mı? Yok. Şimdi hızlandırabiliriz. Hadi kurulun kardeşim. Kurulun. Hızlan. Çabuk. Gelir lazım. Gelir lazım. Hadi. Hadi senize. Şu evin tatlılığına bak. Şu evin tatlılığına bak. Neyse biz uzaklaşalım. Evet, kuruluyorlar. Bir artıya geçeriz ya inşallah. Bu şeyde. Nüfusa göre birazcık az gibi. Sanki artıya geçersek olabilir. Birazcık sesini açayım. Options. Müzik sesini şöyle. Tamam. Bu kadar. Geliyordur birazcık daha ses size. Evet, düşüyor. Nerede? Ee, neredeydi lan? Bu arada ilk oynayışım. Beni yargılamayın bundan dolayı. Bu mu? Aynen. Şöyle şunu şöyle bir yüzde yirmi bir yapalım. Bunu da şöyle bir yüzde yirmi bir yapalım. Birazcık gelirimiz artsın. Art, artsın. Artsın. <laughs> Konuşamadım. Yuş. Yükseliyor lan, bu ne alaka? Default'a çek çek. Daha küçücük şeyden. Ne gereği var, birazcık kazansınlar. Tamam kardeşim, sakin ol. Sakin ol ya. Şöyle birazcık daha sanayi yapabiliriz aslında. Şöyle şöyle.
Buraya şöyle bir sanayi yapabiliriz bence. Evet, artıya geçeceğiz galiba bugün. Elektrik. Su da yok, elektrik de yok orada. Çek şu suyu şuraya. Delirtmeyin beni. Şu ortadaki yerden laf edecekler şimdi. Elektrik. Var işte, kurusunlar. Yettiği kadar. Şunu şuradan şuraya kadar atsak herhalde yeter. Biz niye artıya geçemiyoruz ya? Biz niye artıya geçemiyoruz? Bu nedir? Artık artıdayız. Artıdayız sonunda. Evet, artık artı paramız olarak devam edebiliriz. Evet. Tamam, şunu yavaşlatabiliriz tekrardan. Şimdi ufaktan bir ev ihtiyacı var. Ufaktan ama. Ne yapılabilir ev ihtiyacı için? Ev ihtiyacı için ne yapılabilir? Düşündüğümüz zaman şu. Gelse bu adam. Biz şuraya bağlasak. Geri gidebilir mi? <laughs> He. Minik minik büyütmek daha mantıklı. Sonra ne olur ne olmaz. Hiç gerek yok. Batmayak. Ev. Mağaza olabilir buralar. Olur mu? Olur, neden olmaz. Şuralar olur. Ve elektriği var. Suyu yok. Evet. Çok mantıklı. Çok saçma sapan bir su düzeni yaptım. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Böyle şey mi olur? Değil mi?
Su mu yok, elektrik mi yok, ne var ne yok sizde ya. Şuralara da gelin kardeşim. Yani niye gelmiyorsunuz? Anlamı ne bu yaptığınız işi? Hızlandır şunu. Hay. Tamam. Şuraya doğru gidersek eğer bir gün olursa şu tellerin hiçbirine ihtiyacımız kalmayacak. Şunları yakabiliriz hatta. Elektrik var. Evet. Hatta bunu buradan şuradan şuraya çeksek şöyle. Şunu gene yakabiliriz. Çöp. Çöpü şimdi sanayi bölgesine şuraya iteleyelim bence. En mantıklısı. Hastane. Hastane nereye olur? Bence şehir merkezine falan şöyle daha iyi olur be. Hani okul. Birazcık durun. Anam elektrik yok lan. Lan elektrik yetmiyor lan. Lan elektrik yetmiyor. Tamam. Geçiyorum artık. Ne olur yetiyor deyin. Oo, oo. Biz bir tane daha koyalım. Koyalım biz bir tane daha. Yetiyor. Hala yetmiyor. Yetiyor mu? Yok be. Yetmiyor. Hadi ne olur. Ne olur hadi. De. Şunların yerini değiştirebiliyoruz mu? Şunu. Taşı. Şuraya açsak. Belki burada daha iyi verir. He? Bilemiyorum. Hacı. Hadi. Azıcık. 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 Hadi. Hadi be. Tamam kardeş. Tamam. Artıdayız. Ne güzel. Şuradan şöyle bir bir şey yapabiliyoruz. Şunu alalım. Elektrik yetmeyecek. Batacağız galiba. Elektriğin yetmesi için birkaç tane. Şunu koyak ya direkt. Ne oluyor? Şunu şuraya çaktım mı? Tamam. İş halloldu. Artık elektriğimiz çok iyi. Çok iyi. Ondan dolayı yardırabiliyoruz. Devam. Sen şuradan şöyle de gel. Şöyle de gel. Heh. Gelmiyor insanlar buraya. Neden? Eksiye gitme ya.
Hadi artıya doğru devam et. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Aşağı doğru gel. Heh. Oo, uf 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 uf. Çok ev istiyor bu insanlar. Çok çok. Hmm. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle. Var ya şu kavşaklara kavşaklara o kadar çok yük binecek ki. En sonunda trafikten patlayacak oralar. Oynamadım dediysem de izlemedim değil. İzledim. Azıcık da olsa biliyorum yani ne, neyin ne olduğunu. Paramız yetmiyor. Çok kötü. Çok kötü bir olay. Şöyle şunlar on iki. Tamam artı. Onları bir ayarlamamışız. Ayarladık onları artık. Para gel. Paracıklar. Şimdiden şuraya çaktım. Mağazaya gerek duymuyor bizimkiler yani. Mağazasız da yaşarız diyorlar. Tamam. Mağazasız yaşayın o zaman, ne diyeyim. O zaman şuraya şöyle yol, yol çektik mi şuraya? Tamamdır. Şura tamam. Ne oldu lan? Sakin ol kardeş, sakin. Artık artıdayız. Bak bir sürü kişi geldi. Bunun ananı avradı. Su mu yok orada? Evet su yok. Hani? Çok güzel gelişiyoruz vallahi ya. Su yok. Hemen su borusu çekelim oraya. Hı, şuradan. Ortadakiler ne, ne yapsın? Bakmışsın bunlar. Su içecekler tabi. Elektrik. Elektrik beni yarı yolda bırakma elektrik. Ne olmuş lan buraya? Sen niye boşta duruyorsun? Tamam şunları yakabiliriz. Artı da tamam, hiçbir sıkıntısı yok.
Birleşmiş bunlar, gerek yok. Şuna da gerek yok. Şura mantıklı. Şuraya bir hele bir yerleş. Yerleşin lan şuraya. Delirtmeyin beni ya. Neyse on beş dakikada olmuş arkadaşlar. Şöyle şuradan çıkayım. Şehrimize doğru, tamam. Şehrimize doğru bakarak bu bölümü bitirelim. Bu bölüm birazcık kısa oldu. En azından yani yeni bir seriye başlamış olduk. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.